Herkese selamlar. Bahis Durağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Betorspin sitesini inceleyeceğiz. Betorspin sitesi güvenilir mi? Sahte siteyle farkı neler? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar Betorspin'in öncelikle şikayet var gibi platformlarda ne tarz yorumlar yapılmış? Öncelikle bunu inceledim. Çok vaktinizi almamak için ben direkt size sahte siteyle güvenilir sitenin farkını nasıl anlarsınız? Bu videoda bunu anlatacağım. Yine Betorspin sitesinin ne tarz oyunları mevcut? Kısaca bunları göstermeye çalışacağım. Ve bir problem yaşadığınızda nasıl bir çözüm süreçleri mevcut? Bunu göstermeye çalışacağım. Gelin isterseniz önce sahte siteyle güvenilir siteyi nasıl ayırt edeceğiz? Buna bakalım. Arkadaşlar Betorspin sitesine iniyoruz en aşağıya. Öncelikle lisansına bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi lisansı mevcut. Sahte sitelerde lisans mevcut değildir arkadaşlar. Burada lisans mevcut olsa bile şurada görmüş olduğunuz amblemi var. Buraya tıklıyoruz ve bakıyoruz lisansı güncel mi aktif mi? Görmüş olduğunuz gibi lisansı güncel ve aktif. Betorspin sitesi güvenilir diyebiliriz. Ayrıca sahte sitelerde bir de arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Şu tarz karışık bir şeyler yazıp kullanıcı adına ve şifreye, şöyle göstereyim şifreyi de size. Giriş yap dediğiniz an sizi hemen para yatırma platformuna aktarır. Görmüş olduğunuz gibi Betorspin sitesinde böyle bir şey olmadı. Gelin bir de sitenin ne tarz oyunları mevcut ona bakalım. Sitede sekiz binden fazla oyun var arkadaşlar. Çok çeşitli yani. Aradığınız her türü bulabilirsiniz. Bulamayacağınız bir oyun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Buna gerçekten vaktimiz yetmez. Ayrıca canlı gazino oyunları da mevcut arkadaşlar. Burada da çeşitlilik fazla. Şöyle kısaca size onu da göstermek istiyorum. Canlı gazinosunda da beş yüzden fazla oyun mevcut arkadaşlar sitede.
Bir de arkadaşlar herhangi bir sorun yaşadığınızda şuradaki görmüş olduğunuz ambleme tıkladığınızda sizden istenilen bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde giriyorsunuz. Görüşmeye başla dediğiniz an sizinle Betorspin sitesinin müşteri temsilcisi iletişime geçip probleminizi en kısa sürede çözüme kavuşturuyor. Ayrıca arkadaşlar eğer bonus kullanan biriyseniz yine sitenin bonusları da mevcut. Yatırım ve kayıt bonusları. Onları da inceleyip değerlendirebilirsiniz. Ben yine Betorspin sitesinin güncel ve güvenilir linkini bu videonun aşağısına ekleyeceğim. Dilediğiniz zaman üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum şimdiden. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Hoşça kalın.